Salman Havra Vedri. Ee,
Başbendar ke
Sağ olun.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Evet.
Yörenin, <laughs> çiftçilerin kullandığı yörenin.
<laughs> Ama ama bir de şey takıyorlar, ne diyorsunuz kafaya takıyorlar?
Evet, evet.
Bizde o yok, o Urfa için Sayın Genel Başkanım.
He? Urfa Mardin işi. Evet.
Baş peşe Ama bu da yakışıyor.
Tamam, güzel. Ha. Evet, kızımız, bu kızımızı şu tarafın bakalım. Onun için biz İğdir'i tercih ettik. Yoksa Şırnak'a gelirdik.
Ama yine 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 zarar var efendim.
Var mı? Var.
Verim çok düşük.
Sesler tamam.
Doğal afetlerin etkilerini yerinde tespit etmek üzere Güneydoğu Anadolu bölgesine gelmiş bulunuyoruz. Tabii üzülerek ifade ediyorum ve sahada da gördüğümüz kadarıyla e, kuraklık bu bölgeyi fevkalade olumsuz etkilemiş durumda. Tabii bu bölge özellikle buğday üretimi açısından, arpa üretimi açısından önemli bir bölge. Türkiye'nin buğday üretiminin yüzde yirmisini, arpa üretiminin yüzde on beşini tek başına sağlıyor ve mercimek üretiminin yüzde doksanını da tek başına sağlıyor. Tabii bu ürünler açısından e, bu bölgedeki üretim çok önemli. Ama gördüğüm kadarıyla hem e, değerli başkanlarımızdan aldığımız bilgilere göre hem de sahada bizim tespitlerimize göre bu ürünlerde çok yüzde yüze varan oranlarda bir zarar var. E, dolayısıyla e, bu, bu bölgede e, bu kuraklık e, tehlikesi e, ürünlerin üretimini fevkalade olumsuz etkiledi. Tarım sektöründe insanlarımızı tutamıyoruz arkadaşlar. Yani e, yaş elli dokuza geldi. E, belki önümüzdeki yıl bu yaş altmış olacak.
Dolayısıyla nüfus yaşlanıyor. E, gençlerimize bakıyoruz. Gençlerimiz aşağı yukarı on sekiz otuz iki yaş arası gençlerimizin oranı yüzde beşe kadar indi. E, gençler de durmuyor. Yani bunlar gittikleri yerde büyük paralara falan çalışmıyorlar. Asgari ücretle iş buluyorlar. İşte asgari ücretle iş bulan e, giden de bir daha gelmiyor. Bakın çok önemli olan tarafı bu. Yani bu afetler e, tarihimizin en büyük afetleri olarak duruyor. Şimdi afet sayısı artıyor. Aşağı yukarı geçen yıl bin iki yüz elli yedi adet afet görmüşüz. iki bin yirmi beşe de hızlı bir şekilde başladık. Bu afet sayısı artacak. Şimdi afet sayısının artmasından çok daha önemli olan bir şey var. Afetin şiddeti artıyor. Bakın asıl tehlike olan bu. Yani kuraklık yaşıyorsak gerçekten şiddetli bir kuraklık yaşıyoruz ve ürünlerimiz yüzde yüz zarar görüyor. Don olayı yaşıyorsak eksi on beş yirmi dereceleri görüyoruz. Şiddetli bir don olayı yaşıyoruz ve bütün ürünlerimiz yüzde yüz oranda e, maalesef kaybolup gidiyor, yanıp gidiyor, perişan oluyor. Şimdi dolayısıyla afetin şiddeti büyük. Belli ki bu önümüzdeki yıllarda başta kuraklık başta olmak üzere bu afetler bizi yormaya devam edecek. Tabii bunun tedbirlerini şimdiden almamız lazım. Bizim don olayında üreticiler için istediğimiz yardımlar, sizin beklediğiniz yardımların bir şekilde kuraklık afeti gören çiftçilerimize de verilmesini istiyoruz. Bu önemli. Bu da bir afet. Bu da ciddi bir afet çünkü. Enerji maliyetlerinizde muhakkak bir destek almamız lazım. Bir destek bulmanız lazım. Elektrik fiyatları bizim yaptığımız çalışmalarda bir yılda en fazla fiyat artışı gören girdi olarak görünüyor. Sulama ücretleri çok yükseldi. Sulama ücretlerini ödeyemez duruma geldi çiftçimiz. Bunları da paylaştık. Burada da destek istedik. Sulama ücretlerinde indirim istiyoruz. Tabii iki yüz sene evvel bir milyon olan çiftçi sayısı Sosyal Güvenlik Kurumu'nda dört yüz on dokuz bine kadar düştü. Ve bu daha düşmeye devam edecek. Onun için e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve bakanlarımızdan e, biz sosyal güvenlik prim, e, primleri konusunda destek istedik. Bunların aşağı düşürülmesi lazım dedik. TEDAŞ'la ilgili çok şikayet alıyorum ben. Yani bu şikayetleri sizin bölgenizde alıyorum. Diyorlar ki faturalar fazla geliyor. Mahkemelik oluyoruz. Şimdi başkanıma sordum gelirken Urfa'da, yani bir ilçede beş bin kişi TEDAŞ'la mahkemelik. Faturalar fazla gelmiş. E bir de tabii yapılan doğru olmayan bir şey var. Bak ben bunu doğru görmüyorum. Yani destekleme, bir çiftçi tarımsal üretim yaptığı için çiftçiye destekleme ödenir. Bu destekleme çiftçiye bunun için verilir ve çiftçi bunu alıp cebine koymak zorunda. Senin TEDAŞ'a borcun var kardeşim, ben desteklerine bloka koyuyorum. Ya bunu diyemezsin. Bu doğru değil. Bu, bu fevkalade yanlış bir yaklaşım. Yani böyle.